Ahlak ile itikadı sarf ettik. Yalan, talan mubah oldu Kenan'ım. Faziletle dürüstlüğü katlettik. Sevgi ne ki? Aşk kirlendi Kenan'ım. Borç yiğidin kamçısıdır yetmedi. Üç gün olsun iş yolunda gitmedi. Seksen sene öde öde bitmedi. Darbelerde talan gördük Kenan'ım. Haraç, mezat sattık milli serveti. Çokça gördük failsiz cinayeti. Geç anladık darbeci zihniyeti. Ne canlar katlettiler Kenan'ım. Koynumuzda yılan besledik yılan. Adalet mi? Hak, hukuk falan filan. Hem soyarken kılıf buldular inan. Harçlar ile borçlar kaldı Kenan'ım. Hiç bitmeyen deniz bildik devleti. Etiketle her gün soyduk milleti. Fırsat saydık her türlü felaketi. Servetlere servet kattık Kenan'ım. Soğan oldu siyasetin ayarı. Cama koyduk patatesle hıyarı. Akibete medyum versin kararı. Tahta çürük, çivi tutmaz Kenan'ım. Tahta çürük, çivi tutmaz Kenan'ım. Çivi tutmaz. Şiir Halis Can Kara. Seslendiren Sernil Destina.